Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık, sizler de hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 60 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Süper Loto çekilişi heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 6 şanslı numaradan 6'sını da bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de Süper Loto çekilişi heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye 142 milyon 638 bin 28 TL. Saatler 21.32. Bakalım bu büyük heyecanda bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 60 adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde ilk şanslı numara içinde toplarını karıştırmaya başladı. <clears throat> 60 makinemiz tarafından sizler için belirlenen ilk şanslı numara oluyor. 25 makinemiz tarafından sizler için belirlenen ikinci şanslı numara. Peki üçüncü şanslı numara saatler 21.34 şans merkezimizde canlı yayındayız. Süper Loto çekilişi heyecanı artıyor. 14 makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz efendim. 8 makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şanslı numara. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. 40 makinemiz tarafından belirlenen 5. şanslı numara. Heyecan artık çok yüksek. Sırada 6. yani son şanslı numara var. Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. Makinemizin sizler için belirlediği 6. şanslı numara 55. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha paylaşalım. 8, 14, 25, 40, 55, 60. Makinemizin sizler için belirlediği 6 şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 142 milyon 638 bin 28 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler 20'yi gösterdiğinde 10 numara çekiliş heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizler o büyük heyecanı da bekliyoruz. Hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.